Oymyakon, dünyanın en soğuk yerleşim birimi. Düşünün, nefes aldığınızda havadaki nemin anında donduğu bir yer. İşte size Oymyakon, Rusya'nın kuzeydoğusunda, Sibirya'nın uçsuz bucaksız tundralarında yer alan dünyanın en soğuk yerleşim birimi. Burada bin dokuz yüz yirmi dört yılında ölçülen eksi yetmiş bir derece tarihe geçti. Bu sıcaklık, insan yaşamına dair bildiğiniz her şeyi sorgulamanıza neden olabilir. Peki bu dondurucu soğukta insanlar nasıl hayatta kalıyor? Oymyakon'da evler, dışarının sert soğuğunu geçirmeyen kalın izolasyonlarla kaplı. Sıcak su boruları donmasın diye sürekli açık bırakılıyor. Ve şaşırtıcı bir bilgi, burada arabalar hiç kapatılmıyor, çünkü bir kez dururlarsa, motorun tekrar çalışması günler alabiliyor. Hayatın tamamen bu zorlu hava şartlarına göre düzenlendiği bu köyde tarım imkansız. İnsanlar, geyik eti ve balık gibi protein ağırlıklı besinlerle hayatta kalıyor. Ancak soğuğun güzelliklerini de unutmamak gerek. Oymyakon'un gökyüzü, yılın büyük bir kısmında nefes kesen auroralara sahne oluyor, adeta doğanın donmuş bir tabloya dönüşmüş hali gibi. Oymyakon, insanın doğayla olan mücadelesinin en etkileyici kanıtlarından biri. Düşünün, biz burada soğuk bir kış günü bile şikayet ederken, onlar eksi yetmiş derecede yaşamlarını sürdürüyor. Doğa koşullarına uyum sağlama konusundaki bu insan azmi, hayranlık uyandırmıyor mu? Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.